Aa, kapı çalıyor. Aa, benim güzel kızım gelmiş. Hoş gelmiş. Neredeydin sen?
Avusturya'da.
Avustralya'daydın. Ne yaptın orada?
Ee, şey kuş, bir tane kuşu kurtardım.
Hadi ya, hoş geldin. Gir, gir içeri.
Evet, yangın çıkmıştı ormanda.
Bu ne? Çantan mı? Çantanı da alalım.
Evet.
Hoş geldin ya. Sen nerelerdeydin kızım? Ben sen diye çok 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 üzüldüm. Gözümüz yollarda kaldı. Sen kaç gündür, haftalardır video atmadık senin yüzünden.
Niye?
Bu kadar uzun gitme bir yere. Tamam? Gel bakalım. Gel. Geç içeri. Hoş geldin. Uzun yoldan geldin. Geç bakalım içeri. Geç otur bakalım.
Baba çok yoruldum yalnız.
Aa.
Çantamı çıkartacağım.
Çıkart bakalım.
Size bir sürprizim var.
Aa, Lara ne getirmiş bize? Bu nedir ya?
Kuş getirdim.
Kuş mu getirdin?
Bak bir tane kuş, kuş kurtardım.
Avustralya'dan. Kuş mu kurtardın orman yangınından?
Evet.
Orman yangınından kurtardın. Aa, ismi ne bunun? Pamuk mu?
Evet, pamuk.
Gel bakalım Pamuk.
Pamuk koydum.
Pamuk. Gel.
Pamuk. Gel anne.
Gel. Gel Pamuk. Pamuk. Gel. Gel oğlum.
Ay çok tatlı.
Gel. Gel Pamuk. Aa, çok tatlı Pamuk ya. Şöyle koyalım Pamuk'u. Gel bakalım Pamuk.
Kaç aylık bu?
Bilmiyorum ki. Çok güzel.
Ben de
Pamuk.
daha bir yavrudur şimdi.
Pamuk.
Pamuk.
İşte Lara kurtardı Pamuk'u. Orman yangından Pamuk'u kurtarmış.
Çok tatlı.
Bakalım Pamuk'a. Pamuk.
<laughs> Pamuk. Anneciğim.
Çok tatlıymış. Sevebilir miyim?
Hı hı.
Şuna bak ne güzel ya. Kaldır bakayım kanadını. Aa, laf da dinliyor.
Annem. Çok tatlı. Isırmıyor bir de değil mi?
Evet, çok tatlı Pamuk. E pa- daha ne yaptın Avustralya'da?
Diğer kuşları kurtaramadım.
Aa, onlar hepsi kaçtı değil mi?
Evet, kaçtı. Benden korktular ama bu korkmadı. Korkusuz oğlum. Çok tatlı. Dişi mi erkek mi? Erkekmiş. Bak. Erkek. Değil mi?
Bir, sa- bir bakalım, bir sarılalım. Şöyle bir yere koyalım bakalım nasıl yürüyor. Nasıl yürüyor. Hoppa, hadi bakalım birazcık gez.
Laf da dinliyor bu.
Gel bakalım. Gel bakalım, gel. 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 Gel bakalım. Gel. Gel bakalım. Paytak seni.
Bana doğru geliyor.
Gel.
Gel oğlum.
Gel bakalım. Gel.
Çık oğlum.
Gel.
Bak bana doğru geliyor.
Evet, çünkü seni tanıyor. Çünkü seni tanıyor.
Evet.
Tırnakları da çok batıyor.
Sarıl bakalım.
Hmm.
Sarıl bakalım.
Oldu benim. Beni seviyor bak.
Evet, seni çok seviyor.
Çünkü beni tanıyor.
Çünkü sen onu kurtarmışsın.
Evet.
O seni tanıyor. Çok özel bir arkadaşın oldu.
Hmm, Pamuk gibi arkadaşım.
Artık sen nereye? Pamuk oraya.
Hı hı. Annem ya. Tipine bakar mısınız? Çok tatlı. <laughs> Canım bir tanem.
Takip, takipçi arkadaşların eğer e, biz Pamuk diyoruz. Eğer siz de bir isim koymak istiyorsanız e, yorum kısmına belirtin. Değil mi?
Erkek ismi ama.
Erkek ismi diyor Lara. Biz mesela Pamuk dedik. Reis diyenler oldu. Bakalım siz ne diyeceksiniz?
Annem. Çok tatlı değil mi arkadaşlar?
Evet, çok tatlı.
Gel. Gel oğlum. Anne. Çok tatlı.
Evet, şu anda Lara'nın arkadaşı.
Kanat ayarı da var.
Evet, çok güzel, çok özel bir kuş.
Evet.
Seviyoruz.
Gözleri simsiyah.
Simsiyah gözleri var. Ayaklarına bak bakalım. Ayaklarını inceleyelim. Kaç tane ayağı var onun? Bir. Parmakları da var.
<laughs> Tatlı.
Parmakları da var. Kaç tane parmağı var acaba? Dur bakalım.
Bakalım. Dur be oğlum.
Bir, iki, üç, dört tane parmağı var. İnsan gibi neredeyse.
Evet. Neredeyse beş olacak.
<laughs> Evet. Ayakları var, çok güzel.
Hmm, çok tatlı.
İyi ki kurtarmışsın orman yangınından, Avustralya'dan.
Evet.
İyi ki kızım gitmiş oraya, değil mi?
Aha. Özledin değil mi beni baba?
Ben çok özledim. Bir hafta geçmedi bize.
Annem, annem, annem. Çok tatlı değil mi baba?
Çok tatlı.
Tipini yerim ben bunun. Saçlarımı yemesin. Ay çok tatlı bebişim bebişim. Bana alışmasın.
Alıştı ki sana.
Alıştı. Canım arkadaşım benim. <laughs> Tüy oldu her taraf.
Annem.
Hayvan sevgisi güzel mi Lara? Çok mu güzel? Hayvanlara e, yani ne yapılması lazım?
Evet.
İnsan e, arkadaşlara ve şeylere, çocuklara ne demek istiyorsun burada? Hayvanlara bir kap yem verin. Dışarıda soğukta gerekirse koruyun, koruyun, eve alın, sevin, e, bakın.
Evet. Koronu. Eve alın. Evet. Üşütmesin hayvanlar.
Evet, bu soğukta üşütmesinler.
Yazık değil mi?
Yazık.
Zaten şey yağıyor.
Yağmur.
Yağmur.
Bu havada
Şimdi Avustralya'da yangın sönmüştür.
evet söndü. Bu havada
İ- İtfaiyeci de çağırdım ben.
aferin sana. Bu havada peki e, yani binaların önünde kalan kediler mesela binaya girdiğinde biz onlara ne yapacağız?
Hı.
Kovmayacağız. Binanın içerisinde kalmasını sağlayacağız ki e, dışarıda üşümesin.
Yemek vereceğiz.
Doğru mu?
Evet doğru. Bir de yem vereceğiz karnı acıkınca.
Evet. Evet. bir liraya ufak, evet çok ufak paralara e, yem verebiliriz onlara.
Yoksa aç kalırsa Allah korusun ölür. Evet.
Suyunu da verebiliriz. Bunların hepsi e, hatta bir pet shop'a gitseniz bile orada size ücretsiz bile verirler.
Hı hı.
Sokak hayvanlarına vermek istiyorum derseniz e, onlar da ayırdığı malzemelerden verirler.
Hı hı. Ben buna peşaba gideceğim, şey alacağım. Ee, şey kaçmasın diye zincir alacağım.
Ha, zincirlemeye gerek yok, zaten kaçmaz.
Kaçmaz biliyorum.
Evet.
Ama dışarıya kaçınca o çantayı kullanırım.
Kaçmaz. Çantanla gö- götürebilirsin.
Evet.
Çantan var zaten, getirmişsin. Ta çok uzak memleketlerden.
Hı hı.
Evet. Şimdi ne diyoruz?
Abone.
Abone değil. Abone olun. Like atın. Evet.
Abone olun, like atın. Like, like, like.
Ve yorum. Ve yorum yap.
Yorum.
Yorum bekliyoruz arkadaşlar.
Yorum, beğeni atın.
Beğeni atın. Ayrıca eee, dediğimiz gibi kuşumuzu yeni bir isim vermek isteyenler varsa yorum kısmına yazsınlar.
Evet. Hı hı.
Şunun tatlılığına bakın arkadaşlar. Şu anda Hopi.
Mesela Hoppy.
Garip garip isimler. Rio olabilir.
Hı hı.
Farklı isim vermek isteyenler varsa sizden yorum kısmına bekliyoruz.
Sonic de olabilir.
Sonic de olabilir, evet.
Bay bay.